Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün yanımda iki tane konuğum var. Ee, Özdebir'in analizini yapacağız beraber, netlerimizde konuşacağız. Ee, Sayın Begüm Hanım'a el sallamak ister misiniz? Merhaba, kardeşim olur kendisi. Dünkü Ahmet artık çok ünlü. Hepiniz bayılıyorsunuz ona tabii. <laughs> Neyse. Şimdi önce kim yorumlamak ister? Netinden bahsedip gururlu bir şekilde. Bence Ahmet çok gururludur. Ahmet bahsedebilir.
Hanımlar önden, yok yok.
Peki, Begüm Hanım, netlerinizi...
Öncelikle ben Türkçemden Türkçemden çok memnunum.
Dur bize doğru, dur dur şöyle yapalım.
Üç yanlış geldi. Ben daha kötü bekliyordum ve beni kurtaran tek şey Türkçe.
Alkış bu arada. Şakasız, ben hayatım boyunca böyle bir net görmedim.
Çok teşekkür ederim.
Bence de.
Onun dışında zaten her şeyde batırmışım. Sosyalde altı yanlış var.
Üç şey, Türkçedeki üç yanlışınızı da gösterseniz mi?
Yani üç yanlış. Bir şu soru var. Ben bunlarda hep yanlış yapıyorum.
Bunu ben de yanlış yaptım ve ben de aynı şekilde beş yaptım.
Bir de bu var.
Burada.
Ben de beş yaptım.
Hmm. Evet, hepimiz yanlış yapmışız demek ki.
Çok saçma bence o beş olması lazım.
Biz bu arada kaçak cevap anahtarından kontrol ettik. Belki <laughs> yanlış da olabilir ama.
Yo, sen sonradan
Bir de bunu yanlış yapmışım.
Baktım sonradan gerçi.
Bu büyük ihtimal dikkat hatası.
Onu ben de yanlış yaptım sanıyorum. Evet.
sen sonradan bakmadın buna ben.
Baktım ama.
Aynı değil mi?
Evet. Özdebir yine atmadı adam akıllı. Evet, sosyal.
Sosyalim altı yanlış.
Hı hı.
Tamamen tarihte dikkat hatası yapmışım. Çok saçma şeyler. Coğrafyada zaten bunları doğru yapmayı beklemiyordum açıkçası.
Evet.
Zaten dilde tamam bir tanesi dikkat hatası ama şu gasil sorusunun şu üçüncü şıkkı kadar saçma bir şey yok.
Yani bilen yapmış.
Üçüncüsünü biz okulda öğrenmedik. Neyse.
Matematik, matematik söylemedim.
Hayat okulunda öğreniyorsun.
Matematik. Matematikten çok utanıyorum.
Tamam, o zaman göstermeyelim.
yirmi dokuz yetmiyor göster de.
Tamam.
yirmi dokuz yetmiş beş yani daha iyi yapabilirdim. Normalde otuz beş geliyordu. Sonra böyle oldu. Neyse o yüzden buraya geçiyorum. Bence şu dikkat hatası.
Hı hı.
Ben nerede? Benim de ideal geldi ya, beni sadece Türkçe kurtardı.
Evet. Evet, gerçekten öyle. Şimdi siz.
Sen başta aslında kendininkiyle başlasaydın bence.
Evet, keşke öyle ama olsun, benimki sona kalsın.
Sen yap, ben sonra yapayım. Yok yok, sen yap.
Ço- çoğunluk belki benimkini merak ediyordur. Hani benimki şey olsun. Anladın mı?
Anladım.
Sona kadar izlemek için bir neden.
Hadi. Evet evet. <laughs>
Ee, ben doksan bir yirmi beş yaptım.
Şöyle yandan. Evet.
Bu arada ben
Önce bir bakalım. Evet. Sosyalin şaka mı? Evet.
erkek adamın sosyali. Ben yüz elli binden mezuna kaldım. Videoda sormuşlar hepsine tek tek yorum atmayayım diye. Sesli söyleyeyim dedim.
Çok çok mantıklı, evet.
Evet. bir milyon beş yüz bin. <laughs> Neyse.
Evet.
Ne gösteriyoruz? Türkçe. Türkçe otuz iki sekiz e, paragraf.
Benden iyi valla.
Hızlı okuyacağım diye biraz yanlış yaptım. Burada ne var?
Başlar full mu? Maşallah.
Şurası var. Şunu herkes yanlış yapmış herhalde.
Onu hepimiz yanlış yapmışız.
Ama bence neyse, yorumlamayacağım.
Bunu sen de Begüm bir yanlış yapmışsın.
Aslında bunların ikisi de zarfmış. Ben buna zarf yazmışım da bunun zarf olduğunu görmemişim. Tutmak neyse. Kolay soru yapılırmış da.
Hmm.
Gözden kaçmış. Böyle aslında tek tek bakmak insanlara sıkıcı gelmez mi?
Onu ben de yanlış yaptım. İyi, yani tamam göz ucuyla gezdir yani.
Neyse tamam. Böyle bu var, bu var paragraf.
Ben hep yorumluyorum tek tek soruları da.
Hmm.
Üç kişiye birden baktığımız için biraz sıkıcı olabilir.
Abi ben ben pratik adamım.
Evet.
Hızlı geçeceğim.
Ben pratik adamım.
Bunlar var. Abi yorum yapmaya gerek yok.
Sosyal.
Erkek adamı sosyal.
Abi şaka mı?
<laughs> O bir yanlış da. Bu arada Selin'e koymuşum.
Ya e, bu arada evet dün dedim ki yazık dedim, üzüldüm dedim, ben yanlış yapmışım meğerse.
Geçen video bana bir şeyler demiş de neyse.
<laughs> Çok yanlış.
Bu <laughs> bu onuncu soruyu yanlış yapmışım.
Abi yani bu soruyu nasıl yanlış?
Ben Alaska'da deprem olduğunu bilmiyordum ama.
Hayır gerçekten halk size sormuş. Begüm de bu soruyu yanlış yapmış, Ahmet de.
Oğlum buzulda deprem mi olur ya?
Avrupa'da ne zaman deprem olduğunu duydunuz?
Tamam o doğru. Bu arada birinci olarak Avrupa'da deprem olur ama hafif ölçekli depremler olduğu için bunda
Tamam ben
Tam senin ruhun bile duymaz yani.
onu almışlar. İkinci olarak ben direkt Alaska'da deprem olmuyor zannettim.
ben de öyle zannettim.
Avrupa'da hafif ve küçük ölçekli olduğunu biliyordum ama neyse yani salaklık sonuçta.
Her yerde deprem olur ama.
Bu arada bu soru arkadaşlar kolaydı.
Teşekkür.
Unpopular opinion sundu.
Bu hayat okulunda hayat okulunda öğrenilir abi.
<laughs>
Neyse.
Biz kimseyi defnetmedik.
Sonra e, matematiğimiz böyle, yani bu arada matematiği de tek tek göstermeyeyim.
Ahmet'in senin en iyi matematiği mi?
Çok
Yok gösterme. Senin en iyi matematiği mi senin için?
e, hatırlamıyorum. Daha iyi net yaptığımı bilmiyorum. Da yani iyi yani.
Tamam. Geçebiliriz o zaman.
Normalde yirmi dört yirmi beş net yapıyorum arkadaşlar.
Tamam geçebilirsin. Fen netini de görelim sonra.
Abi fenim, fenim kötü ya. Ben bu sorudan çok emindim.
O soru net iki üç.
Evet bu sorudan çok emindi ve beni zorbaladı.
Ay bir iki üç mü?
Tak, taklaya geldik.
bir üç.
Ben bir üç yapıp sonrasında bir iki üçe çevirdim ve doğru yapmış oldum.
Bu arada bunu doğru yaptınız mı?
Bunu yanlış yaptık. Biz Ceyhan yapmıştık.
Hayır.
C ısı sığası nasıl değişebilir
Hayır.
Isı sığası her türlü değişir.
ya?
Kütle arttığı için ısı sığası her türlü artar da biz e,
Kütle art ama doğru
Su
enerji.
toplam kütle. Bu arada ben
ekliyor.
İç enerji de mi kütleye bağlı?
toplam toplamı okumamışım.
Sorabilir miyim? İç enerji de mi kütleye bağlı?
Ne? İç enerji de kütleye bağlı diye ben biliyorum.
O zaman her türlü ikisi de artması gerekiyordu.
Ya düşünsene mesela örnek ver. Gerçi iç enerji kütleye bağlı da olmayabilir.
Ben iç enerji sıcaklığa bağlıdır dedim.
Neyse cahilce konuşmayalım.
Soğuk su eklediği için de azalır dedim.
Bir bakayım ben.
Evet, <laughs> çekiliyorlar şu an.
Yalan yanlış bilgi olmasın. Sen bu arada bir şeyler de insanlar sıkılmasınlar.
Evet, jürilerimiz. Sıkın. Ön, tamam, kendi netimi gösterme vakti geldi o zaman.
Yalnız ben fende ne yanlış yaptığımı göstermedim ya.
Aa, göz, tamam göster.
Atladım ama gerek yok ya.
Öz, tam göster göster.
Bu arada şu soruyu doğru yapan varsa tebrik ederim. Güzel soruydu.
Gerçekten.
Bu salaklığıma gitmiş.
Yani yapmışlardır bunu.
Bunu bunu, bunu yap, yanlış yapmışlar.
<laughs> Diyor su dalgası.
Yani bunun bir açıklaması yok. Bu arada Selim de göstersin. Biz iki enayi bunu yanlış yapmışız. Ototrofu otla beslenen diye
Sen doğru mu yaptın?
Hı hı.
aklımıza geldiği için abi bunun üretici olduğunu unutmuşuz. Otla beslenen.
İkimiz de inek diye düşünmüşüz.
Gerçekten öyle.
Neyse ben kendiminkini gösteriyorum artık izin verirseniz. Şimdi gördüğünüz gibi beni matematik kurtardı. Onun dışındaki hepsi ortalama diyebiliriz. Türkçem kötü geldi. dokuz yanlış.
Kütleye bağlıymış. İç enerji kütleye bağlıymış bu arada.
İç enerji kütleye bağlıymış.
Ama sıcaklığa da bağlı.
Hap bilgi.
Evet.
Sıcaklıkla bağlı.
Bence o soru iptal olmalı.
Sosyalden dört yanlış, fenden dört yanlış, matematikten de otuz beş sandım otuz altıymış. otuz altıya dört geldi. doksan dört netim var aslında doksan üç yetmiş beş ama çaktırmayın.
Şimdi buralar fullmüş. Bunu ben de yanlış yaptım. Aynı şekilde bunu da ben yanlış yapmışım. Bunu da yanlış yapmışım. Benim dikkatim dağılmış bence orada ya. Ahmet'e bakmışım. Değil mi?
Sen bana bakma bence bir daha.
Tamam. Buralar yanlış. Ben burada dünyayı yani bilmiyorum, gezegen gezegen olduğu anlamda büyük olduğunu biliyordum ama bilmiyorum, yanlış yapmışım.
Sen onda, yo sen sosyalde bana baktım dedin değil mi?
Böyle.
Onda bakmadın.
Hayır. Ben sosyalin ilk sorusunu senin yanlış yaptığını gördüm. Sonra sana üzüldüm.
Acı, acımıştın değil mi bana?
Evet, sonra ben yanlış yapmışım ama. Bunu ben de yanlış yapmışım Begüm'le aynı şekilde. Sosyalde evet bu soru Edirne'ymiş ama bana hala saçma geliyor.
Ağlama.
Bak şimdi bir ülke asker anlamında gelişmişse düzenli orduyu ilk kuran...
Bir şey demiyorum. Eve gelince bana da dedi. Begüm sen de yanlış yapmışsın, Ahmet de yanlış yapmış.
<laughs>
Of. Neyse.
Abi bir şey diyeceğim. Bu arada bu metinden bunu daha iyi çıkartırdım.
Bu da yanlış.
Bu otuz kere demiş ki Türklerde askerlik demiş meslek değil demiş.
Ama bak Türklerde askerliğin özel bir meslek olarak görülmediği.
Tamam bak bir şey diyeceğim.
Her doğan Türk bir askerdir sözüyle bile bunu
Anladım.
İkisi de çıkıyor
çıkarabilirsin.
Casual olmuş.
ama E daha şey.
Anladım. Saçma bence. Period. Felsefede yanlışım var. Bir tanesi de dinden. Coğrafya fullemişim.
Helal.
Yani Avrupa'nın deprem, Avrupa'da deprem olmadığını biliyordum. Burası da doğru. Ben şu Haziranlı soruya gelmek istiyorum. Buralar doğru zaten. Maşallah bak.
Bu arada bence de mesela
yirmi yediye kadar fullemiş olmam hakkında ne düşünüyorsunuz?
biz köleyiz abi. Bizi videodan önce kırbaçlıyor.
<laughs> Alkışla. <laughs> Neyse, bence bu soru hatalı. Ben buraya tek tek tablo çizmiştim.
Bence de hatalı.
Ee, onun için bu olasılık sorusunda iki bölü otuz oluyormuş. O yüzden oradan bir bölü on beş gelmesi gerekiyordu. Bu soru iptal, yorumlarda iptal dedi birileri.
Bence hatalı.
Bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bence bu soruda eksik bilgi var gibi geldi.
Hayır, bir şey diyeceğim, bu soru yapılır. Ama sadece ben orada hipotenüs yapmayı unuttum.
Abi bir şey diyeceğim. Ben bunda bu arada ben bunu çözemedim de şey diye düşündüm. Burada tamamladım piramide.
Hı hı, ben de öyle yaptım.
Sonra üstünü çıkartmayacak mıydın?
Evet ama ben yüksekliğini yanlış hesaplamışım.
Zamanım yetmedi. <laughs> Çıkartamadan sınav bitti.
<laughs>
<laughs> Abi tam üstünü aldım
Yüksekliğini
Ben ama hayır, şu derinliği nasıl buluyorduk?
çıkarıyordum. Sınav bitti. Derinliği nasıl?
orayı bulmanı
Bak şu yüzeyi bulabiliyorsun da bunu burayı nasıl buluyorsun?
Çok rahat buluyorsun orayı.
derinlik mi?
Şuradan iki tane yukarıdan aşağı çizgi indiriyorsun. üç dört beş üçgeni oluyor. Burası da zaten altı vermiş ya sana.
Ahmet ben de öyle yaptım, öyle çıkmadı.
Hayır, yüksekliği buluyorsun.
Derinlik.
Ben onu demiyorum.
Ne?
Şu derinlik.
Bir şey diyeceğim.
Şurayı.
Bunlar zaten yan bir tane bundan koymuş yanına. altı o derinlik değil ki.
Derinlik değil o, yan yana koymuş.
Orası da altı.
Orası
altı altı altı. Bunun için mi yanlış yaptım?
Ha, ben yanlış anlamışım görseli.
bir şey diyeceğim, sorun sende.
Ya
Bu arada bir şey diyeceğim. Bak burada dört adet vermiş. Burada da dört adet var.
tamam, ben ben şey böyle dört boyutlu yerleştirmiş.
Saymadım mı?
Ben arka arkaya böyle hamur gibi yapıştırıp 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 da kalınlık elde etmiş zannettim.
Ortası bu.
Ben yaparmışım bunu.
Neyse olsun.
Bu şey, sen demiştin ya kare prizmadan
Göz yanılması.
Hı hı.
kesmeli çıkacaktı gibi. Neyse bunu az önce konuştuk zaten. Bunu ben de yanlış yapmışım.
Sen niye bunda iki ışık işaretlemişsin? Bundan benden bakmıyorsun.
Hayır Ahmet. Bak ben bunu deniz işaretledim.
Sen benden bakamazsın ki sen seni benden önce bitiriyorsun zaten.
Sonra son saniye... Evet. Ben bunu deniz dedim. Son saniye sonra güç ayarını değiştirerek. Güç ayarı demek ne demek? Birim yüzeye düşen ışığı arttırmak demek.
Bu arada bir şey diyeceğim.
O yüzden ışık akısı artar diye düşünüp son saniye bir iki
Ben buna bak.
Hayır.
üç yaptım.
Işık akısı ışık miktarına bağlı.
Işık akısı. Bak baksana bir. Bak buraya düşen. Bak şuradaki ışığı çek. Buraya düşen ışık enerjisi arttırılsa da aynı miktarda ışık düşüyor buraya.
Tamam, enerji değişiyor ama şimdi ışık ışınlarını düşünün. Bir lamba bekle.
Ampulden aynı miktarda ışık ışını çıkıyor zaten.
Ampulün gücü arttırılırsa bak şimdi buraya şu buraya bak ama bir dakika buraya bak buraya bak buraya bak bakıyor musunuz?
Şiddeti ve enerjisi artar.
Begüm sen de bak.
Bakıyorum.
Hmm.
Şurada bir silindir düşün. Buraya üç tane ışık dalgası düşüyorsa bu ışığın gücü arttırılırsa buraya beş tane ışık dalgası düşmez mi?
Oğlum ne alaka, ampul aynı ampul.
Ama bak bir şey diyeceğim. Baksana zaten burada kitapta bir şey bölünmemiş.
Ampulü...
Burada kitapta tüm ışık akıları zaten kitaba düşüyor. Sen bunun parlaklığını arttırsan da ışık akısı sayısı değişmez.
Parlaklık değil güç.
Hayır.
Tamam ama
Bak ışık akısı değiştirmek için ya ampulü değiştireceksin ya da ampulün konumunu değiştireceksin diye biliyorum ben, doğru olmayabilir.
Tamam siz yani hala şu anda Denizli'yi mi savunuyorsunuz?
evet.
Ama cevap Edirne.
Ben Denizli insanım. <laughs>
<laughs> Şimdi burada bakır siyanürmüş. üç olması gerekiyordu burada. Hidroksit üçlü. Ne? Ne, ne gösteriyorsun?
Biz, bizim dediğimiz değil mi? Nasıl ya?
Ne gösteriyor?
Nasıl?
Ben mi doğruyum?
Olamaz.
Ben mi doğruyum?
Olamaz. Bir dakika.
Begüm ben mi doğruyum?
Ya diyor ki ışık kaynağından
Bir dakika ben mi doğruyum?
Begüm senin doğru olduğunu kabul etmeyecek.
çıkan ışık.
Bir dakika Begüm ben mi doğruyum bir söyle.
Google'a soruyoruz.
Tamam Google'a sordum ben mi doğruyum?
Google her zaman doğru bilgi vermiyor.
Tamam Google tut şunu.
Ben
Abi.
Tut şunu.
Işın kaynağı ışık akısı dört lümendir. Bir dakika bir dakika.
Sağ ol.
Abi ışık akısı formülü var burada bak. A, E enerji mi?
<laughs> Ya ben haklıyım değil mi?
Ha.
Ben haklıyım.
E çarpı Arkadaşlar biz haksızmış.
en arkası
Neyse ben bunu da yanlış yaptım. Siz bunu doğru mu yaptınız?
Şimdi şey.
Hiç bunu konuşmadık. Bunu bir tek ben mi yanlış yapmışım?
Evet.
Evet, biz haklıyız.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bakın bu, bu akıllı insan.
Hayır hayır bu arada ben de yanlış yaptım.
<laughs>
Sen de mi, sen ne yaptın?
<laughs> Beni sorma.
Sen ne yaptın?
bir ve dört.
Hangisi şey?
<laughs>
Ne? Abi. Neyse.
Neyse.
Belki bak bir dakika bir dakika. Şu neyse bak ikinin kesin olduğunu iki yanlış okudunuz.
İkinin kesin olduğunu ben de anladım.
Sen ikiyi yanlış okumuşsun yüksek ihtimalle. Ben de başta yanlış okudum.
Bence de, bence de yanlış okumuşum.
Çünkü dışarı veriyor ya pıt diye. Yüzey alanı artıyor.
Pıt diye.
Ondan dolayı.
Şimdi bak ben bir ve iki olduğundan emin olduğumu hissetmiştim. bir ve iki olmayınca bir ve üç işaretledim ama bir, yalnız ikiyi de işaretleyebilirdim. Neyse.
bir ve üç işaretlememişsin ki. bir, iki ve üç işaretlemişsin.
Tam işte bir ve iki yoktu o yüzden bir ve iki, bir, iki, üç işaretledim diyorum.
He tamam. Bunu tartıştık bence, bir daha tartışmayalım.
Evet bunu tartıştık, bu kadardı. Veda edelim hadi. Bay bay.
Bunları yan yana koyalım.
Bye bye.
Kap Gerçi sen kapak çektin değil mi?
Evet çektim çektim.
Bye bye.
Bay bay.
Aa.
Aa evet. <laughs> Bay bay.